Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adı olmayan oyun yani Ben on Alien Force P S P'nin muhtemelen son bölümüyle <laughs> karşınızdayız. Bundan sonra Alien Force Vigax Attacks oynayacağız ya da Ben on Power Trip'i oynayabiliriz. Bakalım hangisini seçeceğim. Sonlara doğru geldik artık.
I share my gray roads. I'd ride up to the weather array and start kicking alien butt.
Abi çok hızlı geçiyorsun ya.
Looks like the butt kicking might.
Oraya gitmenin farklı bir yolu varsa siz onlara bakın, ben de
I'll take care of these guys and continue
Well, this is a team, and I vote we.
bunlarla uğraşayım dedi. Evet, pek çeviremedim ama idare edin artık, ne yapalım. Nasıl dönüşüyorduk abi uzaylıya? Heh, tamam, Jetri'yi alalım hemen ve içlerinden geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bundan sonra hangi oyun gelsin onu da yazabilirsiniz.
ugly as well.
Oo, gelişiyorlar artık gitgide ha. Bu arada Ben on Ultimate Alien Cosmic Destruction mı daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Onu da yorumlara yazın yani. Merak ettiğim bir konu açıkçası. Yani video yapmıştık, Ben on oyunlarını sıralamıştık ama bir de bu videonun altına yazın bakalım. Yüzen kanat çok iyi ya bunda. Bence komboların hepsini açalım ya, hile yapalım. Evet, burada yükleniyor da takıldı açıkçası. İnsanı zoru kullanmamız lazım. Bakalım bu bize ne verecek? Oo, komboların hepsi açıldı. Sonsuz uzaylılar açıldı mı? Görünmezlik açıldı. Level Lord da açılmış. Vay arkadaş, hepsini açtık ya. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bir deneyelim uzaylılar ne durumda. Lan şu doldurma bir... Çok da bir değişiklik yok açıkçası ya. Bu arada bir arkadaş demiş ki Vigax Attacks'ı şeyde oyna demiş. Başka bir emülatör varmış, onda oyna demiş. Daha iyi grafikler var dedi. Bir denerim. Olmazsa yine bunda oynarım. Umarım güzel grafikler vardır ve olur yani, çalışır. Duvarı kırmak için traktörü kullan dediler. Biz de öyle yapıyoruz. Oo, farklı yaratıklar geliyor artık. Oo, farklı bir combo bir şey denedik az önce. Rastgele tuşlara basıyorum. İyi oldu ya bu hile yapmamız bence. Tam gaz devam, bakalım önümüze ne çıkacak.
Any hot ideas?
Bu bölümde de bayağı bir dövüş varmış ha. Oh dostum, olamaz, hayır. Olamaz dostum. Bayağı da can götürüyorlar artık bizden. İnsanı zor gerçekten çok yavaş hareket ediyor. Oy, oy hareketlere bak. Çok iyi hareketler bu arada. İyi ki hile yapmışım ya. Yoksa iki saat böyle uğraşacağız. Bu şehir tamamen terk edilmiş. Kimse yok. Oy, oğlum bu şeye benziyor lan. SmackDown hareketlerine benziyor. İnsanı zor SmackDown hareketlerini yapıyor. Şimdi yüzen kanat olacağız galiba. Burası gayet iyiymiş aslında. <laughs> Böylece yüzen kanatın denizde ya da suda nefes alabildiğini anlamış olduk.
Şunu da aldık. Güzel. Hızlıca ilerliyorum. Dövüşler bazen çok bayıyor ya. O yüzden kesiyorum bazı yerleri arkadaşlar. Böyle yapmam daha iyi bence. Diğer türlü sıkılabilirsiniz çünkü. Oy, harekete bak. Bunu görmedik galiba. Sonunda bir animasyona geldik.
At the weather array.
Yaklaşıyor musun diyor.
I'm not too far away.
Çok uzakta değilim.
I might be able to disable the array from here.
Buradan etkisiz hale getirebilirim onu diyor galiba.
The hybrid command ship. I'm gonna try.
Tek başına mı yapacaksın diyor.
You and Kevin keep going.
Siz gidin. Eğer çalışmazsa siz yaparsınız. O bölüm bitti. Hemen sıradaki bölüme geçelim madem. Koruma yokmuş. Seni kaybediyorum, ses gidiyor yani.
From the ship. Sorry, Gwen. I can't hear you.
İçeri girme diyor. Bu da içeri giriyor.
To do with
That panel looks like it's linked to the
Otopilot sistemine bağlı
Must be a series of these switches throughout the ship. I guess I'll have to find and activate all of them before I can get this ship to move.
bu düğmeler, bu düğmeleri aktife, aktif etmenin bir yolunu bulmam lazım dedi. Ya şu donma olayı çok sinir bozucu, biliyor musunuz mu? Büyük korkuyu bile dondurabiliyorlar. Tabii sürekli dövüşmek sarmıyor ama en azından hani Mucize'deki gibi sürekli zıplamıyoruz arkadaşlar. Dövüşüyoruz en azından. Ondan kesinlikle daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha iyi oyunlar yapılabilirmiş ya, öyle değil mi? Gerçekten bırakmamaları gerekiyormuş orijinal Ben ten'i. Hem oyun konusunda hem animasyon konusunda hem çizgi dizi konusunda. Yazık olmuş yani, gerçekten yazık olmuş. Lan bir bitin artık be. Heh, sonunda başka bir yere geldik. Vallahi gına geldi ha. Oo ben burası çok kötü ya. Evet, bayağı bir geçti açıkçası. Yani çok fazla dövüş oldu şu ana <laughs> kadar. Bir otuz, otuz çarpı beşten hani yüz elli tane canavar dövmüşüzdür. Gen uzaylı dövmüşüzdür. Biraz yorulmadım değil yani gerçekten. Şurada bir kaydedelim yoksa çok uğraşacağız. O en başa mı? Neyse ki kayıt yükle diyelim hemen. Oğlum bu ne ya? Dünyanın en zor oyununu oynuyor sanki. Oha, <laughs> çok komik bir şekilde geçtim. Orada şans eseri tamamen. Bayağı uğraştım ama oraya geçmek için gerçekten. Sinir bozucu bir yerdi yani. Böyle kanser level arttı biraz orada. Daha fazla dayak isteyen varsa gelebilir.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım.
Acaba boss nerede kaldı ya? Valla boss hala yok mu yani? Kaç saat <laughs> oldu burada?
Çıldıracağım ya burada, gerçekten çıldıracağım ya. Orası gerçekten o kadar zorladı ki beni. Oyun oynayacak gücüm kalmadı ya. Neyse ki siz oraları görmeyeceksiniz.
Wow, I thought the rest of the ship was cold.
Sonunda bir animasyon gördük. Burası çok soğuk dedi.
Those activate the last of the autopilot panels and be on my way.
Neyse ki kimse yok.
And those panels must be...
Panelleri kendim ak- e, aktifleştirebilirim.
On the allows the crew to get to those servo controls.
Yer çekimini ayarlamam lazım. Belki şu düğmelerle oynarsam bir şey olur dedi. Oo, sonunda boss geliyor galiba. Siz düşük yaratıklar sürekli sıkıntı çıkarıyorsunuz. Ve sen en fazla sorun çıkaranısın.
That's what all my teachers used to say. Once you get to know me.
Herkes de öyle diyormuş. Küçükken öyle diyormuş ona. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin dedi.
If I can find a way to expose the hybrid to heat.
O bir şeyler yaptık orada ama anlamadım. Işınlarım düzgün gitmiyor ya. Oğlum bu nasıl bitecek ya? Bakalım oyun bitecek mi artık? Gerçekten uzun bir oyundu. Tamam, şu canavarları dövelim be abi. İlk önce şuradan bir şey emelim. Ya tabii şimdi bir Ben on uzaylısından direkt Kevin'a geçmek kötü hissettiriyor. Yani sonuçta Kevin bu haliyle çok da güçlü değil. İşin kötü yanı Kevin uzaktan da vuramıyor arkadaşlar. Yani uzaktan vurma şansı yok Kevin'in. Bu arada videonun sonunda oyun hakkında kısa bir değerlendirme de yaparız. Onu da söyleyelim. Muhtemelen çok fazla kalmadı oyunda. Az bir şey kaldı. Oğlum burası bayağı zormuş lan. Üstümüze ışın topları yağıyor. Gelin bakayım buraya. Yani geni uzaylılar çok zor ölüyorlar. Bu da biraz insanı yoruyor. Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok artık. Umarım diğer oyunlarda bir tık daha iyidir bu olay. Bu oyun elbette süper bir oyun değil. Çıktığı yıla göre de olsa süper bir oyun değil arkadaşlar. Ama tabii nostalji kaldığından oynamakta fayda görüyorum. Abi bir bitin anasını satayım. Kaç tane varsınız ya? Sonunda bir animasyon girdi. Nereden baksanız bir otuz tane uzaylı hakladık. Yani iş bayağı uzun sürdü. Şimdi kim olarak oynuyoruz? Gwen olarak oynuyoruz. Şu an konuşamam dedi.
Burası gerçekten inanılmaz zordu ya. Hiç konuşmadım bile. Şu amına kodum silahları çok tehlikeli ya. Hemen canımızı bitiriyorlar. Gwen'le Kevin çok güçsüz ya. Tamam, bir animasyon daha. Burası Ben on Alien Force'un ikinci sezonunun sonuna doğru görülmüştü arkadaşlar.
Force field on Tower one.
Üstün ırk üssü.
Me neither.
Gerçekten sıkıntılı bir yolculuktu. Kuleyi yıkmak gerekiyormuş. İnsana zora dönüştü ben ama yeterli olmaz gibi. Wayback lazım. Hallettim bunu diyor. Bu silahlar tam insana zorluk ha. Oo, görmedim. Aşağıda küçük gen uzaylılar var. Onlar ne öyle lan? Kamera çok dönüyor ya, kafayı yiyeceğim. Tamam, sonunda bitti. Oo, daha işimiz bitmemiş be. Yüzen kanata dönüşelim ki işimiz zorlaşmasın. Ölün lan, bir bitmediniz zaten, artık yeter. Tüm şehri katlettik anasını satayım. Bitirdiler beni. Tamam, bayağı bir gen uzaylı öldürdük ve sonra jeneratörü yok ettik. Lan yine mi burası? Sonunda anasını satayım vallahi bak. Bir saattir deniyorum ya. Aynı animasyonu bir daha koymuşlar. İnsanozor da orada a- aşırı yavaştı arkadaşlar. Yani zıplamak falan çok zordu. Abi bunlar aşırı can götürüyor ya. Uğraştırmaya devam et ya. Oo. Bu bayağı zordu ya. Gitgide zorlaşıyor oyun. Çok kolay dedi ama bence bayağı uğraştım yani. Burası göründüğü gibi değil. Teknoloji başka ellere geçerse ne olacağını görün. Bu şeyleri neden Gwen'e yaptırmıyorsun, o iyidir. Sadece biraz daha zaman verin. Neredeyse oradayım. Aha, oldu. Bilmiyorum, belki Gwen'e vereydin ya diyor.
I think we need to get out of here.
<laughs> Sanırım buradan gitmemiz lazım.
Baya küçük bir patlamaydı ya.
Well,
Daha büyük beklerdim.
about getting the alien tech. What's
Smoothie almaya ne dersiniz?
Grab some smoothies.
So, what do you think the hybrid are up to?
Burası muhtemelen onların ana mekanıydı.
I think this is just the beginning.
Sanırım bu sadece başlangıç. Üstünlük ne planlı bilmiyoruz ama büyük bir şey. Aa, devam mı ediyor? Oğlum az önce bug oldu anasını satayım. Evet bitti. Abi bu oyunu niye kanser yaptınız bu kadar ya? Hiç mi utanmanız yok? Evet, oyun hakkında biraz konuşalım. Yani oyun tek kez oynamalık bir oyun arkadaşlar. Yani gidip de öyle on on beş kez bu oyunu oynayamazsınız. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani geçmişte güzel şeylerin büyük bir çoğunluğu geçmişte olduğu için nostalji amaçlı arkadaşlar bu oyunu oynadık ve bence çok kötü bir oyun değildi yani. Grafik olarak biraz kötü. Kanserlik var biraz. Zor yani, zorluyor. Onun dışında az uzaylı var ve yandan bakıyoruz. Ama diğer her şey bence iyidir. Diğer oyunumuz Alien Force Vilgax Attacks ya da Ben on Power Trip olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani bunu muhtemelen Türkiye'de başka oynayan olmadı. Ama bence oynamayın yani. Bayağı kanser bir oyun. Size yemin ediyorum. Hani sırt ağrısında şu an ölüyorum yani. Öyle bir sırt ağrısı oldu ki bende. Böyle dört beş saat bu oyunu oynamak kolay değil yani. Başka söyleyebilecek neyim var? Elbette daha iyi olabilirdi. Yani Ben on çok güzel bir çizgi diziydi. İlk çıktığında gerçekten çok popülerdi. Milyar dolarlar kazandı yapımcıları ve açıkçası daha iyi bir oyun beklemiyor değildik yani. Alien Force Vilgax Attacks bundan daha iyi diyorlar ama hani o da çok süper bir oyun değil arkadaşlar sonuçta. Yani Örümcek Adam'ın, Batman'in oyunlarına bakarsanız onlar çok daha iyilerdi. Ne, bu oyunların temel amacı, bu oyunları oynamamızın temel amacı tamamen nostalji amaçlı oynadık arkadaşlar bu oyunları. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.